Merhaba. Açık Öğretim Sistemi Halkla İlişkiler ders kitabının yedinci ünitesi olan Halkla İlişkiler ve Yeni Medya konusu ile karşınızdayım. Program süresince sosyal medya ve halkla ilişkiler başlığını ele alacağım. Sosyal medya, müşteriler ve potansiyel müşterilerle daha verimli bir şekilde bağlantı ve ilişki kurmayı sağlayan yeni bir araç seti, yeni bir teknolojidir. Geçmişten günümüze telefon, doğrudan posta, basılı reklam, sinema, radyo, televizyon ve reklam panolarının işletmelere sağladığı iletişimi bugün sosyal medyada sağlamakta ve etkisi her geçen gün artmaktadır. Halkla ilişkiler tarihsel gelişim süreci içerisinde her yeni iletişim araç ve yönetimini kendi araç ve yönetimi olarak kullanan bir disiplin olarak sosyal medyanın iletişim olanaklarından da yararlanmaya başlamıştır. Sınırları ortadan kaldıran ve mesafeleri azaltan sosyal medya, halkla ilişkilerin dijitalleşen hedef kitleye erişimini ve hedef kitleyle iletişimini kolaylaştırmakta, halkla ilişkiler mesajının etkisini arttırmaktadır. En yalın tanımıyla sosyal medya, birinin sosyalleşmesine veya diğer insanlarla içerik, haber, video, fotoğraf ve benzeri paylaşarak çevrim içi sosyalleşmesine olanak tanıyan medyadır. Halkla ilişkiler açısından kuruluşlar, sosyal medyada kendileriyle ilgili neler konuşulduğu ve paylaşıldığını belirleyerek ona uygun bir iletişim stratejisi geliştirmelidir. Kuruluşlar sahip oldukları sosyal medya profilleriyle hedef kitlesiyle iletişim kurmak için gerekli hazırlıkları yapmalıdır. Çünkü sosyal medya sayfasında hedef kitlenin ilgisini çeken bir mesaj, hedef kitle tarafından gönüllü olarak diğer kullanıcılarla da paylaşılarak mesajların ağızdan ağza yayılmasını sağlar. İletişimde etkinlik ve verimliliği arttırır. Safko'ya göre sosyal medya ile hedef kitlelerle iletişime geçmeden önce mevcut iletişim kanalları belirlenmeli ve iletişim, işbirliği, eğitim ve eğlence amaçlarından bir veya birkaçı bir araya getirilmelidir. Akıllı telefonlar ve tabletlerle birlikte her ortamda erişilebilir hale gelen Facebook, YouTube, Twitter gibi sosyal medya platformları da halkla ilişkiler kanalı haline dönüşmektedir. Geniş bir yelpazeyi kapsayan sosyal medya, bloglar, ağızdan ağza forumlar, şirketlerin sponsor oldukları tartışma platformları ve sohbet odaları dahil birçok alanı kapsar. Tüketici e-postaları, ürün ya da servis derecelendirme web siteleri, forumlar, mikrobloglar, dijital ses, görüntü, film ve fotoğraf paylaşım platformları ve sosyal ağ sitelerini içerir. Facebook, YouTube, Instagram ve Twitter platformlarının kullanıcı sayılarının oldukça yüksek olması ise bu mecraları gerek kurum içi gerekse kurum dışındaki hedef kitleye yönelik halkla ilişkiler uygulamalarında önemli bir kanal haline getirir.
Dünya genelinde kurumların dijital iletişimi yaygın olarak kullandığı Fortune beş yüz, iki bin on sekiz araştırma sonuçlarına göre kurumsal iletişimde kullanılan sosyal medya platformlarının yüzde doksan birini Twitter, yüzde seksen dokuzunu Facebook, yüzde yetmiş yedisini YouTube, yüzde altmış üçünü ise Instagram oluşturmaktadır. Nitekim dijital ortamda kurum içi iletişim, işletmelere yönelik bir araştırma başlıklı çalışmada Türkiye'de araştırmaya konu olan işletmelerin yüzde seksen iki nokta dokuzunun Facebook, yüzde kırk dört nokta üçünün Instagram, yüzde kırkının Twitter ve yüzde on beş nokta yedisinin YouTube hesaplarının bulunduğu sonucuna erişilmiştir. Web'den en çok kullanılan on siteden biri olan Facebook, günlük olarak yüklenen on dört milyondan fazla fotoğrafla lider fotoğraf paylaşım uygulaması haline dönüşmüştür. Günümüzde We Are Social Digital'in iki bin yirmi bir raporuna göre Facebook'un iki nokta yetmiş dört milyar kullanıcısı bulunmaktadır. Yüksek kullanıcı oranına sahip olan Facebook, hedef kitlelere ulaşmak için işletmeler açısından önemli bir iletişim kanalı işlevine sahiptir. Hem pazarlama, halkla ilişkileri hem de kurumsal halkla ilişkiler bağlamında iletişim kanalı işlevi görebilen Facebook, sadece kişisel kullanım için değil, kurumsal kullanıcılarına da ücretsiz uygulama olanakları sağlar. Geniş bir hedef kitleye ulaşma olanağı tanıyan YouTube, halkla ilişkiler uygulamaları açısından hedef kitleye ulaşabilmek için yeni alternatifler yaratmaktadır. Bir video kanalı olarak YouTube, bir yandan bireysel ve kurumsal yayıncılığı olanaklı hale getirmekte, kendi izleyici kitlesini yaratabilmekte, diğer taraftan mevcut karasal yayın yapan televizyonlara alternatif platformda yayın olanağı sunmaktadır. Bu özelliğiyle YouTube, mobil cihazlarla ve hatta kulaklıklarla her ortamda görsel, işitsel iletişime izin vermektedir. YouTube'un sponsorluk, ürün yerleştirme ve ürün tanıtımı gibi halkla ilişkiler yöntemleri bağlamında bir iletişim ortamı işlevi üstlenebileceği söylenebileceği gibi, YouTube videolarının işletmeler, siyasal partiler ve yerel yönetimler gibi farklı uygulama alanlarında da bir yöntem olabileceği yorumu yapılabilir. Instagram, Facebook'a ait bir mobil fotoğraf paylaşım uygulamasıdır ve internetteki en hızlı büyüyen sosyal medya platformlarından biridir. Instagram, halkla ilişkiler için önemli işlevleri yerine getiren bir platformdur. Instagram teknolojisi, kişiselleştirilmiş müşteri deneyimlerinin çevrim içi sosyal paylaşımına olanak tanıyan, müşteriden müşteriye ve firmadan müşteriye etkileşim özellikleriyle marka iletişimine katkı sağlayabilir. Instagram hem görsel merkezli hem de hızlı değişen yapısıyla kullanıcılarına kendi hikayelerini anlatmak için fırsat sunmaktadır. Instagram'ın bu özelliği sayesinde hem müşteriler hem de markalar ağızdan ağza iletişim gerçekleştirebilir.
Bir mikroblogging sitesi olan Twitter, en fazla yüz kırk karakter uzunluğunda iletilerle kişilerin düşüncelerini ifade ettikleri, mesaj gönderebildikleri, arkadaşlık ağı oluşturabildiği, diğer kişileri takip edebildiği ve takip edilebildiği sosyal medya platformudur. Kurumsal hesaplar için Twitter, halkla ilişkiler amacıyla gerçekleştirilecek paylaşımlar için de bir iletişim fırsatı sunmaktadır. Twitter, halkla ilişkiler faaliyetlerinde tanıtım ve kullanıcı görüşlerinin alınmasında etkin bir iletişim kanalıdır. Bir mikroblog olarak Twitter, halkla ilişkiler faaliyetlerinde hedef kitleleri tanımak, onlarla iletişim kurmak ve yönlendirmek, müşterileri anlamak ve onlarla iletişim kurmak, markanın tanıtımını yapıp güçlendirmek, hedef kitleyi genişletmek, tüketici, müşteri ya da takipçilerle bir ağ oluşturmak, kurum ya da ürün hakkındaki fikirleri toplayıp analiz etmek, yeni pazar, iş, eleman ve ortaklar bulmak gibi amaçlarla kullanılır. Kişilerin kendi deneyimlerini ağızdan ağza aktarabildikleri bir ortam olarak Twitter, küçük işletmelere hedef kitleleriyle iletişim kurma olanağı sunar. Twitter, işletmelere pazar araştırması yapmak, ürün ve hizmetler hakkında geri dönüş almak gibi olanaklar sağlarken, haber medyası için de hızlı bir iletişim kanalıdır. Bu programda Açık Öğretim Sistemi Halkla İlişkiler Ders Kitabı'nın yedinci ünitesi Halkla İlişkiler ve Yeni Medya konusu bağlamında Sosyal Medya ve Halkla İlişkiler başlığına değindim. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.